Arkadaşlar ağzıma balgam kaçtı, kusuruma bakmayın. Bugün sizlerle birlikte selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F N F Funky oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Bu oyun zor diyorlar. Ben de easy peasy aldım. <laughs> Bana ana avrat sövmenizden istediğiniz kadar söyleyebilirsiniz. Zor al piç diyebilirsiniz. Umurumda değil ama. Götümün ki kahyası istedi. Ne yapayım? <laughs> Başka bir video bulamadım. Bir de tatildeyiz ya. Ben köydeyim arkadaşlar. Benim köyümün ismini söylemeyeceğim. Gelmeyen ama. <laughs> Şaka yaptım. Söylerim isterseniz. Kaç like gelirse söylerim belki. Neyse. Başlayalım. Bu oyun zor diyorlar. Ben de merak ettim. Hayırdır amına koyayım dedim. Aha öğrenelim. Bu neymiş? Karıyla mı yapıyorsun? Bu ne lan? Ne koyayım ben ne oynuyorum? Ben bir sikim anlamadım dayı. Right. Bu ne lan? Bu oyunun mantığını gö gök deliğimden buldum. Ne? Basmak zor. Az daha basamıyordum. Sonra bana söverlerdi. Noob orospu derler. Der, derlerdi. Do. Ah! Down down yer götü. <laughs> Değişik göt deliğinden uydum. Onu sikerim. Aa. Dünyanın en kolay şeyinde. Bana gaza getirin arkadaşlar.
Çıldırıyor.
Bunu üç yaşındaki velet bile yapar ama. Neyse başlayalım amına koyayım. Bu ne lan? Siktir. Hmm. Çüktür. Ne çüktürü bu ne? Bu babası arı. Ana Ana bir şey anlatıyorum, siktirin beni. Bak bu herhalde babası. Babası herhalde. Neyse başlayalım. Götümü siksin.
Three, two, one, go.
Siktir lan. Allah Allah. Öyle mi? He. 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 <laughs> Oha. Güzel olmuş lan. Hoşuma gitti. Bu seri sevdim. Sevdiyseniz like atıyor öyle. Satayım seni, tövbe tövbe.
Aa, basamıyordum az daha. Ne aptalım ben. Kafama sıçayım Emir. Kafana sıçayım Emir. Götümü siktirdiniz. Tövbe tövbe. Lan! Bu, bu herhalde götümü sikiyor. Kayınvalidemiz götümü sikiyor. Hemen haberleri yayınlayacağım. <laughs> Şaka yaptım. Bu ne? Oğlum bu ne? Easy peasy birader. Bunu yapamayan da affedersiniz götünüzü sikeyim. Kolay ama. Galiba gittikçe zorlaşacak. Evet, devam ediyor. Hassiktir. Bu ne lan? Biraz zorlandı gibi. Evet, kabul edeyim, biraz zormuş. Oha oha. Oha. Oha oha oha. Biraz hızlandı. Güzel oyun ha. Hoşuma gitti. Müzikleri güzel biraz. O e e o götümü öptürsün. Oha oha. Biraz zormuş, kabul et. Kabul ettim, tamam. Kabul etmiyordum normalde. Hmm. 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 Peynir nachos, peynir nachos. Bir de üç bölüm geçeceğim bu arada. Bu ne? Biraz daha zorlandı gibi. Götüm sikildi. <laughs> Oha aman. Anam ya, elektrik çarptı benim elime. Sikerim ben böyle yayını. Şarj çarptı bu arada, oyun değil. Oyun niye çarptı? Şu anda oyun mu çarptı senin götünü derler sonra bana, tövbe tövbe. Yorumları öyle yazarlar.
Bak sikerim ben bu oyunu. Allah, elektrik çarpıp duruyor. Şarjdan çekeceğim elimi. Oha oha oha. Zor değil ama. Birazcık zor kabul ediyorum. Oho, oho, çok iyiyim ama. Güzel mi? Ne oldu, bitti mi? Aa. Bu ne? Buradan üç bölüm geçelim artık, yeter oldu gerisi. Devam ederim belki. Bu video beş like gelirse veya üç like gelirse bu devamını çekeceğim. Orada üç bölüm geçeceğim. Ya da dört bölüm geçeyim böyle. Ya da dört bölüm geçeyim orada. Buraya kadar geçelim. İşte ne bileyim, keyfimin kahyasına bakarsın. Sonra bunu yapacağım. Sonra yaptıktan sonra bir, bir, iki, üç, dört, beş bilmem ne bir şeyler yaparız. Sikerim onu. Başlasın bakalım.
Three, two, one, go!
Devam edeyim. Oh. Oh, tamam, biraz dinlendim. Başlasın bakalım. Bu ne gözüne sokuyor, bu götüne soksun. Oha. Oh birader. Oha. Biraz kabul ediyorum, zormuş. <laughs> Ben bir yana kolay sandım. Zormuş biraz lan harbi. Sikim. Haklıymışsınız. En zoru buymuş. Bana diyorlardı ki sikilirsin diyordu kuzenlerim, yapma diyordu. Sikerim. Sikerim ben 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 ben, ben böyle oyunu amına koyarım ben böyle oyunu. <laughs> Bu arada bugün hem korku oyunu oynayacağız arkadaşlar, ay sikerim. Hem de belki yaparım. Ben ya da on dakikalık yapayım, sikerim. İki tane video çekecektim normalde burada.
Yani hem iki tane oyun çekecektim ama vazgeçtim olmaz çünkü gecenin yarısı. Ben bunu gecenin yarısı çektim arkadaşlar. Yani dün çekeceğim. Dün geceye çektim ben bunu. Sonra şey yaptım. Lan bugün şey pazar yalan bilmem ne falan demeyin. God demeyin hele. Dün çektim bunu. Bakın bak isterseniz. Vallahi bunu bugün atmayacağım vallahi. Öyle beklemeyin. At got demeyin. Bak. Bak cuma.
Three, two, one, go!
Çünkü gecenin kaçında çekiyorum bu videomu amına. Bir de ormanlık alanda çekiyorum. Yuh amına koyayım. Dışarıda dursak kurtlar götümüzü kapar. Gerçekten ciddiyim. Kapıyor. Bir taktım mı götün çıkar vallahi. Ciddiyim orada, şaka değil. Oyun diyor ki komik mi yarram diyor şu an bana. Sikem. Oha. O, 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 ah. Ah, ah, ah. Neyse arkadaşlar. Angut. Ben bu oyunu angutlar hareket. Ay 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 ay. Ay. Ben şuradaki karıyım, şaka yapıyorum. <laughs> Ay. Güzel espri yapmadım. Espri yapmadım. Şaka yaptım. Şakanın da bokunu çıkarmıyor. otuz ne diyor oğlum? otuz bir skor. Ne diyor oğlum? God der speak. Gidi oğlum, ben bunu yemem lan. Gözüne sok, götüne sok o mikrofonu.
Three, two, one.
Ananı sikeyim. Ananı ama. Tövbe tövbe, bismillahirrahmanirrahim. Valla. İlah, İhlal suresini okuyup geliyorum arkadaşlar. Yaratığı görünce İhlas suresi okudum. Oo, bu ne lan? Tövbe tövbe. Bu ne? Çok kötü lan. Bu çok kötü. Oğlum küçükken hep bir kere ben bu yaratığı gördüm sanki hatırlıyorum.
Guess it's time you better plug in all your nightlight.
Bu oyunda mıymış bu yaratık ama? Kötü görüntüye sahip.
What's out there past your darkened door? Just the ice floating up out of the shore.
Caz mı diyor? Benim İngilizcem çok iyi değil arkadaşlar. Yalandan bilmezliklerini Türkçe çevirsin.
And then I've got Eat your girlfriend. Or maybe turn her into broth.
Götünü siktim.
Kill a kid, cut him up, suck him up inside of my secret meat box.
Ananı.
My peel your skin off.
Götümü siktim mi biliyor musun? Götümü siktim mi? Götümü siktim mi biliyor musun?
You'll meet your friend
Sikim. Oha zor lan.
inside the ambulance.
Daha zorlanmış.
Call into the night to the werewolf. Give all your blood to him.
on üç dakika falan geçmiş. Video on dakikalık olacağını düşünüyorum zaten belli.
Stand under the warm streetlight. Let yourself be hypnotized.
Götünü siktim biliyor musun? O kırk. kırk skor yaptım.
You're just a little snack, and so is your girlfriend. And then I'm gonna tear your eyes out.
Oha ne gönderiyorum götünü mü?
And then I'll boil your
Yok götündeki mayınları gönderiyorum kardeşim. Bu ne?
Kill a kid, cut him up, suck him up inside of my burning dungeon.
Götünü siktim mi biliyor musun? Siktim siktim. Ana ne? Ya harbi angut malıyım ben. Kabul ediyorsun. Angut malıyım. <laughs> elli dokuz skor. Götümü siktin skor. Aa ben biraz dinleneceğim. Omzum ağrıdı. Sikiyorum omzumu. Lan ne yapıyorsun karıya? Karıyı bırak sapık. Sapık mavili piç. <laughs> Ne lan? Bir dahaki bölüm bunu yapacağız böyle. Bu karı kim? Bilmiyorum beni. Neyse. <laughs> Anladınız siz ya. Ee, şimdi yapamıyorum arkadaşlar. Biraz dondurayım, biraz dinleneyim, kendime gelmem. Neyse devam edelim. Sikim. Anam burnuma sümük geldi. Hımsırım gelim amına korum ben. Hımsırdım hala şey yapıyor amına korum ben böyle işte. Buna lan. Dikkatimi dikkatimi sikmek için yapıyorlar.
Kolay amına koyayım. Bunu yapamayanla götünü siksinler. Bunun modlarını mobilden indirebiliyor muyuz? Nasıl indiriyorsunuz? Yorumlara yazın. Oo, sakin bro. Siktir. Oo. Ama çok iyiyim ama. Abi dikkatimi dağıtıyor bu şey. Tren. Metro mudur, tren midir göremiyorum ki. Şimdi oyuna odaklanmam lazım. Siker yoksa oyun beni. Ocağımı siker. İncir ağacıma diker. Yavaş lan. Lan yavaş oğlum. Götünün oyuncağını karım yürüyor. Sık sus.
Three, two,
Tamam. Taşak mı geçiyorsun? Güzel lan bu müzik, hoşuma gitti. Oo. Ama çok iyiyim ya. Oha. Oo. Ya burada çocuk izliyor birader. Siktir. Ananı kaçırdım. Harbi malım ben ya. Malım. Ananı malım ya. Ne korumalı. Ama gönder. Bitti mi?
Three, two,
Yok, tamam. Final bu. Galiba. Göt dilimde mi?
Ya of ya. Bunu sikerim. Doğru söylemişim, sardı geri böyle. Götümü siktim ama ya. Böyle bir şey mi var? Oha oha yavaş anam. Oy gut gut. Ah götü. Ah. Top oldum am. Yorumlara bana top yazın ne olur. Lan Elem. Otistik otistik sesler çıkartıyorum. Malım am. Götümü siktiler. Yavaş ol amına koydum. Götümü siktim. Arkamın bile baktırmıyor götümü. Biri mi geldi diye. Ne oldu lan? Götüm mü sikildi? <laughs> yirmi dakikalık oldu. Biliyordum ki ama. Tamam. Videonun sonuna gelmeyi unutmayın. Kendinize havalı bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Allah yolunuzu açık etsin. Hadi görüşürüz. Bay bay. Aleyküm selam.